Sevgili dostlar merhaba. Bu videomuzu Türk dizi tarihinin en başarılı, en yakışıklı fakat ne yazık ki hak ettiği değeri tam olarak göremeyen oyuncularından biri olan Melih Özkaya'ya adıyoruz. Onu en çok iki bin yirmi ila iki bin yirmi üç yılları arasında büyük beğeni toplayan Emanet dizisindeki Komiser Ali rolü ile hatırlarsınız. Ancak dizinin ardından ekranlardan neredeyse tamamen kaybolması hayranlarını oldukça şaşırtmıştı. Peki, Melih Özkaya'ya ne oldu? Neden bir anda diğer yıldızların gölgesinde kaldı? Bugün onun kariyer yolculuğuna, yaşadığı zorluklara ve hayatındaki önemli dönüm noktalarına yakından bakacağız. Melih Özkaya yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda bilinmeyen mücadelelerle dolu bir hikayenin kahramanı. Kariyerine attığı ilk adımlardan, elde ettiği başarılar için yaptığı fedakarlıklara ve bugün geldiği noktaya kadar tüm ayrıntıları sizlere aktaracağız. Ayrıca ekranlardan uzak kalmasının nedenlerini ve neden hala kusursuz oyunculuğun simgesi olarak anıldığını da öğreneceksiniz. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da doğan Melih, çocukluğunu sevgi dolu bir aile ortamında geçirdi. Küçük yaşlardan itibaren azimli ve disiplinli olan Özkaya, bu özelliklerini ilerleyen yıllarda mesleğine de taşıdı. yüz doksan santimetre boyunda, seksen kilo ağırlığında olan başarılı oyuncu, Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi bölümünden mezun olduktan sonra oyunculuk eğitimi aldı. iki bin on iki yılında Yer Gök Aşk dizisiyle ilk kez kamera karşısına geçti. Hayatındaki en önemli dönüm noktalarından biri ise eşi Hazan Turaç Temur ile tanışması oldu. Dostlukla başlayan ilişkileri aşka dönüştü ve görkemli bir törenle evlendiler. Çiftin Milan adında bir oğulları dünyaya geldi. Ailesine daha fazla vakit ayırabilmek için Özkaya, bir süre kariyerine ara vermeyi tercih etti. Her fırsatta önceliğinin ailesi olduğunu dile getirmesi de onun hayata bakışını en iyi şekilde yansıtıyor. Melih Özkaya asıl çıkışını hem Türkiye'de hem de yurt dışında geniş bir hayran kitlesine ulaşan Emanet dizisiyle yaptı. Burada canlandırdığı Komiser Ali karakteri, derinliği ve duygusal çatışmalarıyla izleyicilerin kalbine dokundu. Özkaya'nın etkileyici performansı, onu Türk televizyonlarının unutulmaz oyuncuları arasına taşıdı. Son olarak Bir Yemin Ettim dizisinden ayrıldıktan sonra bir süre ekranlardan uzak kaldı. Bu durum, hayranlarının Melih Özkaya oyunculuğu bıraktı mı sorusunu sormasına yol açtı. Ancak bu iddialar gerçeği yansıtmıyor. Karizmatik oyuncu, ailesiyle vakit geçirirken aynı zamanda yeni projeler için hazırlık yapmayı sürdürdü. Küçük çaplı yapımlarda yer almasına rağmen her rolünde beğeni toplamayı başardı. Sosyal medya hesaplarından ailesiyle geçirdiği özel anları paylaşarak takipçileriyle bağını koparmayan Özkaya, ekranlarda pek görünmese de sadık hayranları onun güçlü bir dönüşünü sabırsızlıkla bekliyor.